Adnan! Adnan seni çok seviyorum Adnan! Adnan sana aşığım ben de evlen Adnan! Emre sana da aşığım Emre! Emre sana aşığım Emre'ciğim! <laughs> Emre! Ne haber abi? Seni çok seviyorum abi. Sana sarılayım bir kere. Sana çok seviyorum ben.
Eyvallah.
Gerçekten. Oo mis gibi kokuyorsun. Mis gibi.
Nereye atacaksın?
Mis gibi. Kendi sayfama sadece.
Kendi sayfana atacaksın.
Beş kişi izleyecek o kadar.
Aras Karafil, tamam Aras.
Aynen.
Onları yayınlayan sen değil misin?
Aynen.
Tamam, gördüm ben seni.
İzledin mi?
Gördüm. Ben seni hiç sevmiyorum ya.
Adamın dibisin. Sevmiyor. <laughs>
Yakaladım.
Beni sevmiyor musun?
Yakaladım.
Sevmiyor musunuz?
Kısmetse olur ifşayı yapan adamı yakaladım.
Aynen. İnşaat bir dakika yalandı. Ben yalan söyledim. Onlar ifşa Oyuncu oyuncu değiller. Halktanlar onlar. Ha. Ben yalan söyledim.
Adam. Gel.
Beni linç, linç edildi. Linç edildi.
Gel seninle bir çay içelim seninle, gel.
Çay içelim.
Gel.
Allah Allah bismillah.
Geç, geç. Alsana abi abi.
Allah Allah. Darp ediyorlar arkadaşlar. Fenomeni darp ediyorlar. Fenomeni darp ediyorlar.
Gel gel.
<laughs> Fenomeni bu boku yedik arkadaşlar. Şu anda nereye gittiğimizi bilmiyorum.
Gel gel.
Emre şu anda beni aldı. Vallahi Adnan'la birlikte beni ne yapacaklar bilmiyorum. Arka tarafa kucağa çekecekler galiba beni arkadaşlar.
Geç arkaya doğru geç geç.
Hakkınızı helal edin. Ne olacağını ben de bilmiyorum. Abim nerede? Vallahi arkadaşlar şu anda beni odaya getirdiler.
Tamam, kapat.
O kapat diyorlar.